Faiz indirimi gelirse konut fiyatları ne olur? Bu soru şu an gayrimenkul piyasasının en çok merak ettiği konulardan biri ve cevabı net. Talep patlar, fiyatlar da onunla beraber yükselir. Çünkü Türkiye'de ev alımlarının büyük kısmı krediyle yapılıyor. Faiz düşünce insanlar bugün almazsam yarın daha pahalı olacak diyerek harekete geçiyor. Ne oluyor peki? Talep artıyor ama piyasada yeterli konut yok. Yeni konut üretimi yavaş, kentsel dönüşüm ağır işliyor. Sonuç, stoklar tükeniyor. Fiyatlar hızla yukarı çıkıyor. Yani faiz indirimi sadece alıcıyı değil, fiyatları da tetikliyor. Bu dönemde yatırım yapacaklar için anahtar nokta doğru lokasyon, kira çarpanı, likiditesi yüksek bölgeler. Faiz inmeden alırsan fırsatı yakalarsın. İndikten sonra alanlar sadece daha pahalıya alır. Şimdi harekete geçen kazanır, bekleyen bedelini öder.